Altın Çağ'dan çok sonra zamanın döngüsünün içinde hala çok erken bir dönemdi. Ve Aesirler ile Vanillerin savaşından çok sonra Asgard'ın çevresindeki Vanillerin savaş sihirleriyle yerle bir ettiği duvar halen bir moloz yığını gibiydi. Terk edilmişti. Kartallara ve kuzgunlara ev sahipliği yapıyordu. Tanrılar duvarın yeniden yapılması konusunda çok istekliydiler. Böylece Asgard kötülük yapanlardan korunacaktı. Ancak hiçbiri yeniden inşanın ağır yükünü omuzlarına almaya istekli değildi. Bir gün yalnız bir figür titreyen gökkuşağının üzerinden geçip gözcü Heimdall tarafından durdurulana kadar bu konu bir süre daha bu şekilde kaldı. Adam, "Tanrılara sunulacak bir planım var," dedi. Heimdall sıcak bir şekilde, "Planını bana söyleyebilirsin," dedi. Bu adamın yüz mil öteden yaklaşmasını izlerken meraklandı ve altın dişlerini göstererek gülümsedi. Adam eğrinin üzerinden, "Eğer söyleyeceksem tanrıların hepsine söyleyeceğim. Hatta tanrıçalar da bu konuyla ilgilenebilir," dedi. Heimdall yeniden, bu sefer daha az dostça bir şekilde dişlerini gösterdi ve adamı İda Ovası'ndan geçirerek Gladsheim'e yönlendirdi. Böylece tanrılar ve tanrıçalar Gladsheim'de toplandılar. Ziyaretçileri atını bağladı ve parıldayan çatının altından avlunun ortasına çıktı. Her biri kendi tahtlarında oturan Odin ve on iki lider tanrı ve kalabalık bir tanrılar ve tanrıçalar grubu ile çevrelenmişti. Odin adama sertçe baktı ve "Hepimiz Heimdall'ın emriyle buradayız. Söyleyecek neyin var?" dedi. "Sadece şu," dedi adam. "Asgard'ın çevresindeki duvarınızı yeniden yapacağım." Tanrılar ve tanrıçalar inşaatçı konusunda görünenden oldukça daha fazlasının olması gerektiğini fark ettikçe Gladsheim'de bir hareketlenme oldu. İnşaatçı, "Duvar öncekine göre çok daha sağlam ve yüksek olacak," dedi. "Öylesine sağlam ve yüksek olacak ki ele geçirilemeyecek. Midgard'a paldır küldür girseler bile Asgard kaya devlerine ve buz devlerine karşı güvenli olacak." Hemen koşulların geleceğinin farkında olan Odin, "Ancak," dedi. İnşaatçı, on sekiz ayım olacak, dedi. "Başladığım günden itibaren on sekiz ay." Odin, yani tetikte olan, "Bu mümkün olmayabilir," dedi. "Bu gerekli," dedi inşaatçı. "Ya fiyatın?" diye sordu Odin yavaşça.
Şimdi sıra ona geliyordu, dedi inşaatçı. Freya'nın eşim olmasını istiyorum. Güzel tanrıça dimdik oturdu ve hareket ettikçe Brisingler'in kolyesi, altın broşları ve elbisesindeki altın iplikler parıldadı ve ışıldadı. Frigg ve Nanna ile Eir ve Sif'ten bile daha güzel olan, tanrıçaların en güzeli Freya'ya bakabilen tek kişi Odin'di. Freya dimdik otururken çevresindeki sinirli tanrılar bağırıyorlar ya da kollarını sallıyorlar ve inşaatçıyla alay ederek onu kovalıyorlardı. Odin, bu imkansız, artık bu konuşmanın sonu gelsin diye bağırdı. Ayrıca güneş ve ayı da isteyeceğim, dedi inşaatçı. Freya, güneş ve ay. İşte fiyatım bu. Şamatanın arasından Loki'nin sesi yükseldi. Her fikrin kendine göre bir değeri vardır. Düşünmeden reddetmeyin. Tüm tanrılar ve tanrıçalar dönüp sinsi tanrıya, dev Farbauti'nin oğluna baktılar ve zihninin dehlizlerinden neler geçtiğini merak ettiler. Loki makul bir şekilde bu planı düşünmeliyiz. Misafirimize en azından bunu borçluyuz, dedi. Böylece tanrılar ve tanrıçalar görüşürken inşaatçının Gladsheim'den ayrılması istendi. Tanrıların artık bu fikri düşünmeden reddetmek yerine ciddi ciddi tartışmak istediklerini gördüğünde Freya altın gözyaşları dökmeye başladı. Loki, bu kadar aceleci olmayın. Bu planı kendi lehimize döndürebiliriz. Mesela bu adama duvarı örmesi için altı ay verirsek, dedi. O sürede asla duvarı bitiremez, dedi Heimdall. Asla, diye tekrarladı tanrıların birçoğu. Kesinlikle, dedi Loki. Odin gülümsedi. Loki, peki bunu önerirsek ne kaybederiz ki? Eğer inşaatçı kabul etmezse hiçbir şey kaybetmeyiz. Kabul ederse de kaybetmeye mahkum olacak. Loki iki yanına vurdu ve gözlerini devirdi. Ve duvarımızın yarısı örülmüş olacak. Bedavaya ve hiçbir şey vermeden. Her ne kadar tanrılar ve tanrıçalar Loki'nin tavsiyesine uyma konusunda rahatsız olsalar da düzenbazın planında hiçbir hata göremediler. Hatta birkaçı bunu kendilerinin düşünmüş olmasını diledi. İnşaatçı Gladsheim'e geri geldiğinde altı ay dedi Odin. Eğer bu süre içinde duvarı örersen Freya'yı eşin olarak alabilirsin ve güneş ile ayı da alabilirsin. Altı ay. İnşaatçı kafasını salladı ama Odin devam etti.
Yarın kış mevsiminin ilk günü. Hiç kimsenin sana yardıma gelmeyeceğini kabul etmelisin. Ve eğer duvarın herhangi bir kısmı yaz mevsiminin ilk gününde hala bitmemiş olursa ödülünü kaybedersin. Bizim koşullarımız bunlar ve başka da koşulumuz yok. Bunlar imkansız koşullar ve siz de bunun farkındasınız dedi inşaatçı. Durdu ve Freya'ya baktı. Ama benim arzum dedi. Arzum. Tekrar Freya'ya baktı. O zaman en azından atım Svedalfri'yi bana yardım etmesine izin verin. Bizim koşullarımız bunlar dedi Odin. Bunlar da benimkiler dedi inşaatçı. Loki, Odin çok inatçısın dedi. Odin sert bir şekilde başka koşul yok dedi. Loki, atını kullanmasına izin vermekte yanlış olan ne var diye bağırdı. Atı sonucu nasıl etkileyebilir ki? Eğer reddedersek bir anlaşma olmayacak ve duvarın hiçbir kısmını elde edemeyeceğiz. Sonunda Loki'nin görüşü üstün geldi. İnşaatçının bir sonraki sabah çalışmaya başlamasına ve atını kullanmasına karar verildi. Odin çok sayıdaki tanığın önünde bu konuda yemin etti ve inşaatçı aynı zamanda duvar üzerinde çalıştığı süre boyunca giriş izni istedi. O zaman da trollerle savaşmak için uzakta olan Thor'un eve dönüp bu konuyu diğer tanrıların gördüğünden farklı bir şekilde görebileceği konusunda endişeli olduğunu söyledi. Erken kalkan ve en çevik gökyüzündeki yolculuklarına başlamadan çok önce inşaatçı çalışmaya başladı. Yeni ayın ışığının yardımıyla Svadalfari'yi sert rüzgarlı, çimenli bir yamacın üzerinden aşağıya ve bir ağaçlığın ötesine, tepenin kemiklerinin parçalanmış ve kıvrılmış bir şekilde dışarı uzandığı bir yere doğru sürdü. Orada zamanın başlangıcından beri duruyormuş gibi görünen büyük kaya parçaları ve yığınları vardı. İnşaatçı yanında atına bağladığı ve arkasında açtığı gevşek örülmüş bir ağ getirmişti. Daha sonra devasa parçaları ağın üzerine atmaya ve itmeye başladı. Nefes nefese kaldı ve homurdandı. Tanrıların arasında ancak Thor onunla aynı güce sahip olabilirdi. Bir süre sonra büyük bir kaya yığınını kaldırmış, Svadalfari'nin arkasında biriktirmişti. İnşaatçı daha sonra ağın uçlarını nasırlı elleriyle sanki bir kağıt katlıyormuş gibi topladı ve kükredi.
Svadilfari derhal başını eğdi. Nallarını toprağa batırdı ve çekmeye başladı. Büyük gücünü toplayarak sarsılan yığının tamamını tepenin üstüne taşıdı ve güne ardığında inşaatçı ve atı dondurucu havayla yellenerek yüklerini Asgard'ın eski yıkık duvarlarının yanına getirdiler. Tanrılar ve tanrıçalar avlularından çıktığında Svadilfari'nin tepenin üstünden ne kadar çok kaya çektiğini görerek hayrete düştüler ve rahatsız oldular. Svadilfari yükselen duvarın gölgesinde dinlenirken duvarcının kayaları parçalamasını, şekillendirmesini ve yerine yerleştirmesini izlediler. Gücü öylesine büyüktü ki duvarcının ancak kılık değiştirmiş bir dev olabileceğini düşünmeye başladılar. Ancak tanrılar daha sonra geri kalan büyük yıkık duvar halkasına baktılar ve her halükarda pazarlığın en şanslı tarafının kendileri olduğu konusunda birbirlerini ikna ettiler. Kış yüzünü gösterdi. Hraesvelg kanatlarını çırptı ve Asgard'ın dışında soğuk rüzgarlar esti. Svadilfari geceler boyunca kayalığa gidip gelerek ağaçlığın ötesindeki uzun oluğu açtı. Duvarcı günler boyunca duvarı yapmaya devam etti. Günler uzadıkça hem duvarcının hem de tanrıların zamanı azaldı. Yazın başlangıcından üç gün önce duvarcı biçimli ve iyi yerleştirilmiş taşlardan oluşan halkayı istenmeyen herhangi bir ziyaretçiyi uzak tutacak kadar yüksek ve güçlü olan sağlam duvarı neredeyse tamamlamıştı. Geriye sadece girişin inşa edilmesi kalmıştı. Tanrılar ve tanrıçalar artık aynı büyülenmiş gibi duvardan uzak duramıyorlardı. Yüzlerce kere duvara baktılar ve anlaşmadan başka hiçbir şey konuşmaz oldular. Daha sonra Odin Gladsheim'de bir toplantı düzenledi. Yüce avlu endişeli yüzler ve sinirli konuşmalar ile dolmuştu. Freya gözyaşlarını durduramıyordu ve çevresindeki zemin altınla dolmuştu. Odin mızrağını ve sesini toplananlara doğru yükseltti ve "Bu anlaşmadan kurtulmanın bir yolunu bulmalıyız" diye bağırdı. Bu anlaşmayı yapmamızı kim önerdi? Freya'nın bir canavar dev ile evlenmesi gibi bir sonucun riskine nasıl girdik?
Gökyüzü güneşten ve aydan zorla alınacak ve böylece biz de ışıktan ve sıcaklıktan yoksun kalarak çözümü el yordamıyla arayacağız. Önce birkaç tanrı, sonra bütün tanrılar Loki'ye döndüler ve Odin avlu zemininin üzerinde ona doğru yürüdü. Düzenbazın omuzlarını sıkıca tuttu. Nasıl bilebilirdim diye itiraz etti Loki. Hepimiz karar verdik. Odin daha sıkı tuttu ve Loki irkildi. Hepimiz karar verdik diye bağırdı Loki. Odin, duvarcının atını kullanmasına izin vermemiz gerektiğini kim önerdi? Bu sorunu başımıza sen açtın ve sen kurtarmak zorundasın dedi. Tüm tanrılar görüş birliği içinde bağırıştılar. Aklının çarpıklığını ve karmaşıklığını kullan Loki. Bir plan yap. Ya duvarcı alacaklarını kaybeder ya da sen hayatını. Odin, sinsi tanrı, şekil değiştiren tek dizinin üzerine düşene kadar Loki'nin etini sıktı. Bunların hepsinin acısını senden çıkartacağız. Parça parça. Loki, Odin'in ve diğer tanrıların çok ciddi olduğunu anladı. Yemin ediyorum dedi. Bana neye mal olursa olsun inşaatçının alacağını kaybetmesini sağlayacağım. O akşam duvarcı adımlarında kararlı bir esneklikle Svadilfari'yi taş ocağına doğru sürdü. Aynı tanrılar ve tanrıçalar gibi o da duvarı kararlaştırılan zamanda bitireceğini ve sadece kendi içlerinde değil, kayıplarının tanrılara getireceği üzüntü konusunda da zengin olan ödülleri kazanacağını düşünüyordu. Bir çeşit şarkı söyledi ve küçük kuşlar karanlık ağaçlığa saklanıp şarkısını dinlediler. Sadece kuşlar da değil, genç bir kısrak da kulaklarını dikti ve dikkatlice dinledi. Daha sonra Svadilfari ile duvarı yeterince yaklaşınca kısrak çalılıktan fırladı. Topuklarını havada birbirine vurdu ve ay ışığında böğrü patlayacak gibi oldu. Kısrak Svadilfari'ye doğru zıpladı. Atın çevresinde dans etti ve kuyruğunu salladı. Svadilfari ucunu oduncunun tuttuğu uzun dizginini çekmeye başladı. Kısrağın arkasından ağaçlığa doğru dört nala koştu ve oduncu da bağırıp söylenerek arkasından gitti. İki at bütün gece zıplayıp oynadılar ve öfkeli oduncu bütün gece yarı karanlıkta köklere ve ağaç kütüklerine takılıp düştü. Lanetler yağdırdı. Gölgeleri takip etti ama Svadilfari ona geri geldiğinde doğudaki ışık yeşile dönmeye başlamıştı.
Böylece o akşam taş ocağından hiç taş getirilemedi ve oduncu bir önceki günden kalan az miktardaki taşla yetinmek zorunda kaldı. Girişin ilk kısmını yapmak için yeterli olmaya yakın bile değildi ve kısa bir süre içinde oduncu artık görevini zamanında tamamlayamayacağını anladı. Daha sonra duvarcının içinde köpüren öfke patladı. Girdiği kılıktan çıktı ve izlemekte olan tanrıların ve tanrıçaların karşısında büyük bir öfkeye sahip büyük bir kaya devi canavarı olarak durdu. Sonunda tanrılar oduncunun gerçekten bir dev olduğunu anladıklarında ikinci kere düşünmeden geçiş izni konusundaki yeminlerini bozdular ve Thor'u çağırdılar. Bu bir hile diye bağırdı kaya devi. Bir tanrılar çetesi, bir tanrıçalar kerhanesi tarafından oyuna getirildim. Bunlar duvarcının son sözleriydi. Daha sonra Thor ona alacaklarını ödedi ve bunlar güneş ile ay değillerdi. Mjölnir isimli çekicinin tek bir darbesi devin kafatasını bin parçaya böldü ve onu Niflheim'ın sonsuz karanlığına gönderdi. Şekil değiştirici Loki'nin Asgard'da tekrar görülmesinden önce birkaç ay geçti ve Bifrost'un üzerinden yavaş yavaş yürüyüp Himinbjörg'ü geçerken Heimdall'a bir ahududu üfleyerek döndüğünde arkasında bir tay vardı. Bu at oldukça değişikti çünkü sekiz tane bacağı vardı. Gri renkliydi ve Loki ona Sleipnir adını vermişti. Odin Sleipnir'i gördüğünde tayı çok beğendi. "Al onu," dedi Loki. "Onu ben doğurdum ve o da seni taşıyacak. Onun altın ve neşeliyi, parlak ve hızlıyı, altın yeleli ve hafif ayaklıyı geçebileceğini ve Jotunheim'da bulunan bütün atlardan daha hızlı koşabileceğini göreceksin. Hiçbir at ona yetişemeyecek." Odin Loki'ye teşekkür etti ve onu Asgard'a geri kabul etti. "Bu atın üzerinde nereye istersen gidebilirsin," dedi Loki. "Denizin üzerinde ve havada dört nala koşacak. Başka hangi at sürücüsünü ölülerin diyarının uzun yolu boyunca taşıyıp sonra da onu Asgard'a geri getirebilir?" Odin Loki'ye ikinci bir kez daha teşekkür etti ve sinsi tanrıya düşünceli bir şekilde baktı.